Biz daha önce bunlarla 2-3 kere toplantı yaptık. Hep bizi oyaladılar. Zamınızı vereceğiz, zamınızı vereceğiz, zamınızı, maaşlarınızı iyileştireceğiz diye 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 bizi bu güne kadar getirdiler. En sonunda biz kimseyle muhatap olmuyor. Çalışsan çalışsın, çalışmayan çalışmasın dediler. Biz gündüz vardiyamız içeri girdi. Biz öbür iki vardiya dışarıdaydık. Gündüz vardiyada makineleri açtı. Makinelerde çalışıyordu. Gündüz vardiyasını bizim makinistimiz, ustamız toplandı. Siz çalışacak mısınız? Dışarıdaki arkadaşlara mı katılacaksınız? Onlar, bizim gündüz vardiyası dedi ki dışarıdaki arkadaşlarımız neyse biz de oyuz. Yani bir nevi dedi ki onlar da içeri gelsin. Beraber bir toplantı yapalım. Bunu bir yere vardıralım. Yok ben kabul etmiyorum. Ben kimseyle görüşmek istemiyorum. Nereye gidirseniz gidin. Ben sizi kabul etmiyorum diye deyince makineleri kapatın dışarı çıkın. Bizim arkadaşlar o şekilde dışarı çıkardılar. 3 gün boyunca biz burada bekledik. 3 gün sonra haline çıkışımızı verdiler. Yani bu da kanunsuz bir şekilde çıkışlarımızı verdiler. Çıkışı verdikten sonra bu sefer jandarma çağırıyorlar. Jandarma diyor ki bu adamlar bizim elemanlarımız değildir. Biz çıkışlarımızı verdik. Bunları burada olmaması lazım. Jandarma geldik. Evet biz 3 gün boyunca burada bekledik. Haklarımızı aradık. 3 gün sonra da haklarımız bitti. Ama bu sefer kanunsuz bir şekilde bizi çıkardıkları için biz onun için buradayız. Yani bizim burada beklememizin nedeni zam değil. İçerideki güvensizlik, içerideki iş sıkıntısı, içerideki dağınıklık, içerideki hayatımızın tehlikesi, makinalarda sensör olması lazım ki sensörler hepsi arızalı çalışmıyor. İkinci bir şey, cağda korumalar olması lazım ki korumaların hepsi arızalı, yani kırıktır, döküktür, yoktur. İtfaiye yolu. İtfaiye yolu, yani fabrikalar hepsi bakarsın, tüm fabrikaların dört yanında itfaiye yolu vardır. Bizim fabrika itfaiyenin binanın dört bir yanına iplik yapmış, işte ambar yapmış vesaire vesaire. Yani her tarafı kapatmış. Yani biz o arka tarafta çalışıyoruz. Bir yangın çıkarsa bizim dışarı çıkma şansımız yoktur yani. Kesinlikle yoktur. Ya biz bunları söyledikçe batıyoruz. Biz söyledikçe adam yok diyor. Biz söyledikçe ben kabul etmem diyor. Yani en makul şeylerden bir tanesi buydu. Ondan sonra kesinti. Yani adam bizim aylığımızı iyileştirmesi lazım iken, iyileştirmesi için biz de yola çıkar iken adam kalktı kesintiler yaptı. Evet %50 verdi. Ama ben makinede iki kişiyle çalışıyorum. Eleman gelmediği zaman tek çalışıyorum. Tek çalıştığım zaman normalde o gelmedi. Ben onun işini yapıyorum. Ben şimdiye kadar yıllardır biz burada çalışıyoruz. Ben şimdiye kadar o parayı tek başıma alıyordum. Adam kalktı ne etti? Eleman gelmediği zaman ona yomyasını kesiyor, patrona veriyor. Biz bunu kabul etmeyince ondan sonra cağ değişiyoruz, iplik değişiyoruz. Yani haliyle sen buraya eleman almışsın. Bu eleman bize yardımcı olmalı ki biz bu işi hızlandıralım. Biz bu işi hızlandırdığımızda tekrardan onu da kesiyor. Yani %50 değil de %30, %35'e tekabül etti bu bize. Ha, biz bunu kabul etmeyince bize dışarı çıkın dediler. En büyük sıkıntılarımız da biri de bunlardır.
Peki bu kaçak işçi çalıştırma meselesi nedir?
Evet, kaçak işçi çalıştırıyor, Suriyeli işçi çalıştırıyor. Hatta geçen ay, bu ay işi bıraktığımız gün bölümde, lak bölümünden tekrar kaza yaşanmıştı. Halı arabası bir arkadaş ayağının üstüne geçmişti. Yine ortalıkta yok ettiler.
İş elbisesi yok.
Şurada iki tane Suriyeli arkadaşımız sportif ayağının üstünden geçti. Adamı hastaneye götürüyorlar. Tabii amirler götürüyor. Amir götürüyor, amir üstünü arıyor, üst üstünü arıyor. Ta patrona kadar bu gidiyor. İşte iş kazası değildir. İş kazası olmadığınız kimse ama söylemeyin hastanede. İşte yolda oldu, evde oldu, araba çarptı, kapı çarptı. Öyle bir şeylerle yatıştırmaya çalışıyorlar. Yani adam burada iki hafta boyunca ayağında ayakkabı yoktu.
İş elbisesi bile yok.
Ayağında sargı vardı. O şekil çalışıyordu.
Onların sigortası yapılmıyor mu?
Yok. Hayır. Sigortası yapılmıyor onların.
Ücretleri elden veriliyor.
Yani biz bunları söyledikçe biz mağdur duruma düşüyoruz. Biz bunları söyledikçe suçlu duruma düşüyoruz yani.
Ücretleri işe girdiğimizde bize bugüne kadar da iş elbisesi verilmiş değil. Yemek konusuna gelince, yemek konusu zaten hep sıkıntılı. Bir türlü düzeltemiyoruz. Bunun için gittiğimizde patrona ya da ustalara bu diyor. İşinize geliyorsa yiyin, işinize gelmiyorsa yemeyin diyor.
Diyorlar.
Kesinti şöyle. Daha önce aldığımız ücretleri, yani yaptığımız işlerde aldığımız ücretleri tutup bu ay kesinti yaptı. %50 olduğu zamı %30'a kadar düşürdü. Biz buraya zaten işten çıkmak için ya da tamamen ayrılmak için gelmedik. Biz buraya gelirken aslında makinistle konuşup, üç vardiya toplanıp konuşup bunu halletmek için gelmiştik. Ama patron içeriye giriyor, ardından usta geliyor, isimlerimizi topluyor, bunların hepsi işten çıkarılacak diyor. İçerideki arkadaşlar da aynı şekilde dahilseniz siz de çıkın diyor. Usta bak biz çalışıyoruz şu anda. Gelsinler arkadaşlar toplanıp konuşalım diyorlar. Yok diyor, o arkadaşların çıkışı verildi. Siz de dahilseniz siz de çıkın gidin. Üstünüzü değişip çıkabilirsiniz. Hatta arkadaşım bir tanesi diyor ki usta bak biz tezgahları kapatmıyoruz. Şu an tezgahlarımız çalışıyor. Sorun değil diyor. Ben kapatırım, siz gidin diyor. Ve biz çıktıktan sonra sendika buraya geldiğinde şartelleri kapatıp fotoğraf çektiriyorlar sendikaya. Şartelleri biz kapatmışız. Notere pardon. Notere şartelleri biz kapatmışız gibi gösteriyorlar. Biz şartel kapatmadık tamamen. Kendileri tezgahları kapattı. Hep ışık bariyerleri zaten az önce arkadaş da söyledi. Işık bariyeri denen şey vardı tezgahlarda.
Sensör.
Sensör. Eline attığın an o makine durur. Bir kazaya mahal olmaması için. Ama bunlar hiçbir tezgahta neredeyse yok yani.
İş elbiseleri verildi ya.
İş elbise yok. Yani olsaydı adamın ayağının üzerinden araba geçmiş. Bir sıkıntı olmazdı.
Çünkü çelik şey var.
Çelik ayakkabı olsa korurdu ama terlikle çalışıyoruz. Yani ben evde pantolon kalmadı ya tabiri caizse. Hepsini ben buraya getiriyorum. Yırtılıyor, 2 gün sonra tekrar getiriyorum. Yani oldu olası buranın sıkıntısı her zaman devam etti. Bir türlü de önüne geçemiyoruz. Söylememize rağmen en son olmadı adamlar bizi işten çıkarttı.
Normalde işe girdiğimizde bize evraklar imzalattıkları zaman iş elbisesi normalde vermeleri lazım. Ama imzalattıkları halde bize verilmiyor.
İş elbisesi verilmiyor.
Verilmiyor. Hayır, kesinlikle verilmiyor.
Siz onu kağıt üzerinde almış mı oluyorsunuz?
Kağıt üzerinde kendi devlet gözünde biz almış oluruz ama bize bir şey verilmiyor.